<laughs> Kanalımıza hoş geldiniz Colar. Yepyeni bir bölümde karşınızdayız. Bugün sizlerle Midseyn haritasında, Midseyn değil, Livik haritasında Midsey'ne atlıyoruz. Şu çatıya inelim. İlla gelen olacak. AKM buldum. Geldi lavuklar aşağı indi. Aşağı indi. Tüh. Keşke silah o tarafta olsaydı. Onlara yıldırdım ya.
Sakin ol. Sakin ol.
Alamadım. Abi dikkat edin.
Ya ben beylik tabancamı aldım, sıkıntı yok.
Göreni düşürürüm ha. Şşş, ayık olun ha. Daha iyi. Neredesin daha iyi? Gördüğümü düşürürüm ha. Beylik tabancasıyla of Peter'i çekti.
Ben dedim birader.
Bom.
Bu arada hala da tabanca alıyorum.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Lan. Ulan soldan yedim be. Soldan yedim.
Nazmi neredesin? Geldim geldim geldim.
Ve başına. Geliyorum geliyorum geliyorum. Gelme gelme gelme. Gelme dayı gelme. Adam şurada.
Düşman görüldü.
Tamam. Şimdi bana bir enerji lazım. Kit lazım. Kim sizde var mıdır bunlar? Bulunmakta mıdır acaba? Bak onu ben bombayla nasıl alıyorum? Bak iyi izle. Hop bak nasıl düşüyor, iyi izle. Adam burada.
Düşman görüldü.
Benim de canım bir de. 3 mermim var. Hiçbir cacığım yok benim. Acilen. Oğlum öteki taraftan yiyeceksiniz ha. Şuradan yiyeceksiniz.
Düşman görüldü.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir cacık yok. Bomba geldi. Of kulağımın dibinde patladı. Tamam o benim. Oha ne biçim takılıyor ya. Araba geldi.
Yeriz yeriz.
Ulan ne oluyor lan burada? Adamlar uçarak geliyor, yere atıyor, bir şeyler yapıyorlar. Allah belanızı vermesin ha.
Mermim yok.
Nerede? Aldım. Ulan dur. Neredeki baygın? Onu aldım ya ben. Beni aldım lan. Gel benimle gel, benimle oyna.
Kili kime yazdı bak bakayım bir.
Enemies ahead.
Bayılttım birini oğlum hadi.
Hadi abi oyna oyna oyna. Enerji basıyorum, şırınga basıyorum bir saniye. Şırıngayı basayım devam ediyorum. 1, 2, 3 bas bas.
Üst kata çıktı.
Bas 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 bas.
Baydı beni baydı.
Bayıldım, tam bayıldım.
Adam bitiriyor. Kadir bana oyna. Kadir bana oyna.
Çekil.
İmam çok kötü yerde duruyor.
Mike ya.
Yeleğimi bitirdi hasta ya.
Allah Allah. Niye böyle yapıyorsun Aziz, önüme geçiyorsun ya. Aşağıda diyorum bana doğru koşuyorsun. <laughs> Allah Allah. Abi eller yanıyor.
Kurtar diye kaçıyor işte adam.
Eller... Aziz'i ben bırakır mıyım abi? Sen gözünü seveyim ya. Aziz benim canım dostum ya. 7.62 kalmadı ama. Şuradakinin ekibi nerede acaba?
Düşman görüldü.
Nerede lan o? Neredesiniz lan?
Abi AK'yi çekeceğim dedim, mermi bulamam.
Oğlum 7.60 şey var. Beril var bende, Beril. 7.62'de çekmişsiniz. Hadi fazla beklemeyelim. Fazla beklersek oynayamayız. Oynayıver çek. Hay! Arkadan geliyor.
Abi ya.
Arkadan geliyor. Kadir'i alın, ben buraya alırım.
Ben de gidiyorum.
Oğlum niye takılıyor bu kadar ya?
İmamımız ne yapıyor bu arada?
Nerede bu adamlar?
Marked a location. Düşman görüldü.
Geleceğim geleceğim, bekleyin geleceğim.
Al gidiyorum.
Geliyorum, bekleyin. Adam atladı geliyor. Bekleyin çekeceğim.
Ama korkuyorum.
Çekeceğim bekleyin.
762 kerem
Allah'tan telefondan hızlıca açtım. Sen yukarı çıkacaksın bas.
Adam nerede abi?
Üstümde ya.
Oğlum sen niye dışarı çıkıyorsun? Beni bağırtırmayın ya.
Hayalimi çekecekti. Ve başardım.
Onu da aldım. Çatıda mı?
Çatıda çatıda.
Aldım onu.
Oyun kimse bekle.
Allah Allah. Ne oluyor? Ben anlamadım ki. Sıksınlar ya. Elleme. Ulan bunlar ne? Boş boş şeyler varmış bende ya. Nerede bu adamlar?
6 vardı ben de aldım.
Oğlum ne oluyor? Ananı avradını bir nefes alayım lan, bir enerji basayım bir durun da. 11 kill yaptım. Let's go my friend. Yargı modon.
7 kaldı.
Kaç kişi var?
6.
Of be. Yemin ediyorum var ya.
Oyun burada bitti mi birader?
Az öyle oldu. Burada başladık, burada bitti ya. Abi bakın. Tamam, mid sane'e girecekseniz bu şekilde girin. Girmeyecekseniz de girmeyin abi. Ölürsünüz. Dışarıdan step atabilirsiniz. Back step atabilirsiniz. Ama yani başka türlü şey yapmayın. Şurada motorla araba var. Arabaya bineyim, ben de motora bineyim, devam edelim. Motorla bir işimiz yok. Bundan sonra taban vay devam ediyoruz. Şükür çıkabildik. Neyse yeni alanı versin.
Oğlum patlayacağız Aziz.
Yeğen o arabayı bırakın bir yere. Ölmen. Ölmen ha.
Lan dur burada inelim.
Şşş, gençler. Şuradan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Abone olduktan sonra tümünü de işaretleyin bak. Kalbimi kırarsınız. Vallahi kalbimi... O 244 metre diyor. Koşalım mı? Koşak ya. Aa, adamlar burada, adamlar burada.
Hoş.
Düşman görüldü.
Adamlar burada.
O adamları göstermiyor. Sadece robotu oraya saldırı atıyor.
Nerede?
Adamlar orada. Abi o kırmızı alan, tamam mı? Oraya işaret veriyor. Bu alan yine saçma sapan bir yere verdi. Başlayacağım onun yapacağı işe. Genelde o kırmızı alanda adamların olduğunu gösteriyor diye biliyoruz.
Hı hı.
Bir önceki videomuzda da öyle olduğunu belirtmiştik arkadaşlarımıza.
Tamam.
Daralsın kanka, sıkıntı yok, biz geldik.
Abi içine git.
Ne oluyor bu alanda?
İşte alan şöyle oluyor abi. Yakınlaştı yani bu, tamam mı? Alan atıyor. Ama alanı insanların yanına yakın atıyor. Adamlar sağ arkamızdan geliyor mesela bak, tamam mı? Yoğun olan yeri dağıtıyor.
Gelecek mi?
Sağdan. Bak dedim ya, orada adam vardı işte. Bak soldan geliyor ses. Sol arka, sağ arka. Bir yere cover alalım. Şunları oynayalım. Alandan gelecekler zaten.
Buraya doğru.
Enemies ahead.
Nereye? Adamı gördüm, adamı gördüm. Şurada adam. Benimle oynarsanız alırız.
Düşman görüldü.
Evde mi adam?
Bunun arkasından gelecek şimdi.
Düşman görüldü.
Çıkacak.
Tamam bekle. Gördüm ben sağda.
Enemies ahead. Marked a location.
Helal Aziz. Onun bir tane daha var. Bir tane daha var.
4 kişi kaldı.
Sağda nerede?
3 kişi kaldı.
Duvarın bitişinde orada.
Marked a location. Enemies ahead.
Hadi bakalım. Son 3 kişi. O alandan çıkmak zorunda. Biz de alana gitmek zorundayız. Koş. Koş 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 koş. Yapacak bir şey yok.
Çok iyi bu arada alan. Alan çok iyi. Aslına bakma.
Demiştim ben sana çok vuruyor diye.
Evet, ayva yediğimiz anıdır.
Bu alandan kurtulamazsın.
Öldük.
Oyun bitti, game over.
Herhalde enerji bassak tamam mı? Alana girmekten daha mantıklı olur. Enerji kit bassak
Bir kişi kaldı.
Bir kişi kaldı, o da alana ölecek. Kit basın. Kit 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 kit. Enerji kit basın.
Koş.
Aşağıda araba vardı, niye almadık ya?
Vallahi aldık oyunu be. <laughs> Mükemmel bir oyundu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bizleri desteklemek istiyorsanız bunları yapmanız bizim için gerçekten önemli. Tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle.
Ağrı kesici basarak da win aldık.
Yani ağrı kesici alaraktan win aldık diye yazarız da onun başlığına zaten. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.